Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, şöyle göstereyim, evi spor salonuna çevirdik. Burada ağırlıklarımız var, trambolinimiz var orada, topumuz var. Evet arkadaşlar, sporda e, yani evde spor yapabiliriz. Yani hem faydalı bir şey. Evet, hemen bir tanıtıma başlayalım. Evet, gelin, gelin böyle. Gel. Arkaya gelin. Ee, şuradan böyle e, nasıl ne kadar sert olduğunu ayarlayabiliyorsunuz. Buradan e, kalbinizin ne kadar attığına bakabiliyorsunuz. Şöyle kalbe geleyim ben. Yani hem spor yapıyorsunuz hem de e, kalbinizin ne kadar attığını öğrenebiliyorsunuz. Bak şöyle göstereyim. Şu anda e, yetmiş dört atıyor. yetmiş dokuz oldu. Arkadaşlar bu videoyu hem çekerken de spor yapmış oluyoruz da hem de tanıtım yapmış oluyoruz. Yani bu kadar yeter. Ee, buraya da kum torbası, kum torbamızı astık. Şöyle burada da e, bir tane spor aletini iki tane spor yapımı için de değerlendirmeye çalıştık. Burada da trambolinimiz var. Arkadaşlar bu trambolini e, diğer videolara da koyabiliriz. Yani şöyle zıplıyorsunuz burada, adı üstüne trambolin. Ee, burada ağırlıklarımız var. Toplam dört kilo. Bir tanesi iki kilo. Şu anda bir tanesiyle göstereyim ben. Evet, şimdi ikisini de beraber yapayım. Şöyle de yapabilirsiniz. Bu ağırlıklarımız böyle. Evet, şimdi e, e, topla kalecilik yapacağız. Bunu bunun üstüne koyalım. Evet, topu atalım bir daha. Gelişine bu sefer. Evet, gol oldu. Evet arkadaşlar, evde spor yapabiliriz. Yine dediğim gibi. Arkadaşlar bu tanıtım da bitti. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani görüşürüz.